Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda assertion'ları öğreneceğiz. Yine Playwright'ın resmi dokümanından yararlanacağız. Assertions'lara tıkladık. Burada assertion'ların listesini görebilirsiniz. Hangisinin ne özelliğe sahip olduğunu. Bunların tek tek nasıl kullanıldığını incelemek istersek A P I'ye tıklıyoruz. En aşağıda Page Assertion, Locator Assertion, A P I Response Assertion'lar var. Biz ilk olarak Page Assertion'ları öğreneceğiz. Has title, has U R L, not da bir şeyin içerip içermediğini gösteriyor. Locator assertion'larımız var. A P I ile alakalı kullanmak isterseniz de onlarla alakalı da assertion'lar var. A P I ile ilgili bölüme geçtiğimizde onu o zaman eklemeyi düşünüyorum, karışıklık olmasın diye. Gelin bunların önemli olanlarını tek tek inceleyelim. Page assertion'lardan başlayacağız. Siteye gidebilmek için gerekli olan bilgilerimi veriyorum. eBay sitesinden yapacağız doğrulamalarımızı. Has U R L ile başlıyoruz. Assert that playwright assertion'lardan alıyor importu. İçine page yazıyoruz. Nokta has U R L. Bizim U R L'imiz bu. Aldık, içine yerleştirdik. Burada şuna dikkat edin. Bunların hepsi hard assertion. Eğer doğru bilgi vermezseniz sistem hata veriyor. O yüzden dikkat edin. Assert that içine page'i yazdık. Nokta has title diyeceğiz. Burada has U R L, has title. Title'a sahipse bu şu anlama geliyor. Title'ın tamamı. Hani contains text demedik. Buraya da dikkat edelim. Şunu içeriyorsa derseniz o zaman title'ın bir kısmını içerdiğinde hata vermez. Ama has title'da title'ın tamamını veriyorsunuz. Bundan dolayı da gidip title'ın tamamını bulmamız gerekir. İncele dedik. Arama çubuğuna title yazdım. Buradan content görünüyor. Burayı alacağız. İçine yazdık. Title'ımız buymuş. Şimdi son olarak da not kısmına bakalım. Assert that page nokta not diyoruz. Nokta has title, has U R L. Burada ne istiyorsanız onu verebilirsiniz. Amaç ona sahip değilse diye doğrulama yapıyoruz burada. Title test kelimesine sahip değil. Şimdi çalıştıralım. Doğrulamalarımız doğru bir şekilde çalışıyor mu görelim. Sayfamız açıldı. Doğrulamaları yaptı ve sayfa kapandı. Page assertion'lar bu şekilde yapılıyor. Şimdi bu sayfadaki bu özellikleri uyguladık. Locator assertion'lara geçelim. Buradan önemli olanlara bakalım. Aynı şekilde eBay sitesinden devam edeceğiz. Contains text ile başlayalım. Bu metni içeriyorsa doğrula anlamına geliyor. Doğrulamaları yaparken bazı kısımların locator'larını alacağım. Bu sayede de farklı doğrulamalarda da bunları kullanabileceğim. İlk olarak sign in'i alacağım. Sign in textinden alabiliriz. Kaç tane var kontrol edelim. üç tane görünüyor. iki, üç. Birincisi bizimkisi. Page nokta get by text'ten alabilirsiniz. Bu şekilde locator'ımızı aldık. Şimdi assertion işlemini yapalım. Assert that İçine locator'ı veriyoruz. Contains text. Tamamını yazmayalım. Sign diyelim. Bunu içerip içermediğini kontrol edelim. Bütün hepsini yazıp kontrol ettiğimde sorun yaşamadım ama bu şekilde de görelim. İkinci olarak has attribute'a bakacağız. Buradaki amaç attribute şu value'ya sahip mi? O value'ya sahipse bunun doğrulaması yapılıyor. Şimdi search box'ın locate'ini alalım. Search for anything. Evet, placeholder var. Burada direkt placeholder'dan yararlanabiliriz. Teke düşüp düşmediğine bakalım. Evet, teke düşüyor. Locator search box dedik. Placeholder. Has attribute kısmı, oraya tekrardan bakalım. Şöyle arkadaşlar, input type text. Benim attribute'um type, değeri de text. Ben has attribute diyeceğim. İçine type text yazacağım. Bunun doğrulamasını yapacak. Yine assert that dedik. İçine search box'ı yazıyoruz. Has attribute string name string value. Name'imiz type, value'umuz da text. Bu şekilde has attribute'un doğrulamasını yapıyoruz. Şimdi has text'i kullanalım. Register butonuna bakalım şimdi de. dört tane varmış. İlki bizimkisi. İlki bizimkisi olduğu için şuraya first diyoruz. Bunu sign in'de de yapmalıydık. Orada da birincisi bizimkisiydi. Assert that register nokta has text diyoruz. Burada metnin tamamını vermeniz gerekir. Bu şekilde kontrol sağlanır. Is editable'a bakalım. Düzenlenebiliyor mu? Assert that search box diyoruz. Nokta is editable. Bunu konsolda da görebiliriz. Search box nokta is editable diye. Assert that search box nokta is empty dedik. Bir şeyin boş olup olmadığını kontrol ediyor. Son olarak da is visible'a bakacağız. Assert that search box is visible. Bu görünür mü diye doğruluyoruz. Şimdi çalıştıralım. Doğrulamalarımız doğru bir şekilde çalışıyor mu onu görelim. Sayfamız açıldı. Siteye gittik. Kapandı. Herhangi bir problem yok. Şurada true'yu da döndürdü. Oradaki search box'ın e, düzenlenebilir olduğunu gösteriyor. Şurası. Contains text'te sign in'in tamamını yazmadım. Sign kelimesini içeriyorsa doğrula dedik. Doğruladı. Herhangi bir problem yok. Locate'leri yanlış alırsanız da hata verir. O kısım önemli. Oraya dikkat edelim. Assertion'lar da bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.